Merhaba İngilizce konuşanlar. Bugün “gerekiyor” demeyi öğreneceğiz. iki dakikada “gerekiyor” nasıl denir? “Gerekiyor” en önemli kelimelerden bir tanesi. Konuşma refleksi geliştirirken, İngilizce konuşma yaparken gerekiyor, şuna ihtiyacım var, bunu yapmam gerekiyor, birazdan şunu yapmam gerekiyor gibi cümleler çok kurarız. Nasıl deniyor? Şimdi hemen konuya dalıyor olalım. Arkadaşlar, iki türlüsü var. Bir tanesi şu. Have to. Yapmam gerekiyor. Have'den farklıdır. Have nedir? Sahiplik. I have a water. Bir suyum var. For example. I have to go. Gitmem gerekiyor. For example. Bak ne yapıyorum? Have to gerekiyor. Have'den farklıdır. Tek farkı şuraya to gelmesi. Have to yapınca gerekiyor oldu. Sadece have yapınca sahiplik belirtti. Tamam. I have. Fakat bir de şu var. I need to. Arkadaşlar, bir de bu var. Bu have to'dan farklı olarak ihtiyacım var demek oluyor. İhtiyacım var. I need to water. Bir suya ihtiyacım var. For example. I have to go. Gitmem gerekiyor. To water. Su için gitmem gerekiyor. For example. But have to burada gereklilik, gerekiyor anlamı kattı. Şimdi öykü şu arkadaşlar. Should ve must var bir de bunun gibi biliyorsunuz. Must en üst düzeyde ağır olan kelime buraya göre. Fakat ben genelde have to'yu kullanıyorum ki should'la must'ı düşünürken çok fazla vakit kaybetmeyeyim. Konuşmada akıcılık istediğimiz için o yüzden öğrencilere önerim en başta refleks geliştirirken have to'yu ustalaştırmanız. Sürekli kullanmanız. I have to go. I have to try. I have to use for example. Ne yapıyorsun? Have to ile. Should must koyuyor muyum? Hayır. Should genelde neyde kullanıyorum? Soru yaparken. Çok daha basit oluyor çünkü. Should I go? Gitmeli miyim? Should I go? Gitmeli miyim? Should I try? Denemeli miyim? Ne dersin? How about you? For example. I have to go. What I have to do? Ne yapmam gerekiyor? Bunda da kullanabiliyorsunuz. What I have to do? Ne yapmam gerekiyor? Burada da kullanabiliyorsunuz. Ama should bana soru yaparken özellikle daha basit geliyor. Hele daha basit can, onu da biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda anlattım. Ee, have to gerekiyor için en ideal kalıptır arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Need ile olan farkını da zaten size şimdi söylemiş bulundum. Hemen bir cümle kurun. Hemen bir cümle kurun ve dış ses olarak dışarıya verin ki speaking yapmış bulunun. Sunumunuzu vermiş olun. Görevinizi yapmış olun. Arkadaşlar, speaking yaptıkça, konuştukça, practice yaptıkça gelişiyorsunuz. Tamam. Alta bir writing olarak yazın yorumlara veya bilmediğiniz, merak ettiğiniz bir soru varsa yine yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıyetten e, bu konuyla ilgili de bir speaking hemen bu videoyu izledikten sonra vermiş olalım.
Eğitim paketlerimiz hepsi, bütün bilgiler zaten videoların altındadır. Ulaşacağınız iletişim adreslerimiz de var. Bununla ilgili soru soranlar var. Var. Ee, hakkında bölümünde, videonun altındaki bölümlerde zaten bunların her biri var. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Ee, umarım bu videoda sizin için faydalı olmuştur. Bu küçük trikler, ipuçları e, öğrenciler için çok güzel oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Çünkü have to'yu şimdi kullanabileceğim bir öykü oluştu benim için. O yüzden sizin için faydalı olacağını umuyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Görüşmek üzere.